Bir Seçim kanalından herkese merhabalar. Bugün Asal Araştırma'nın yapmış olduğu genel seçim anketini inceliyoruz. Asal Araştırma'ya göre ilk sırada Cumhuriyet Halk Partisi var. Birinci sırada fakat çoğu ankette hala yüzde otuz beş bandını geçemiyor. İkinci sırada yüzde otuz iki virgül bir ile Adalet ve Kalkınma Partisi var. Ekonomik sorunlar, siyasilerin tutuklanması ve çözüm süreci tartışmaları nedeniyle oyu bir hayli geriledi fakat o da Cumhuriyet Halk Partisi gibi uzun süredir sabit. Üçüncü olarak dem Parti yüzde sekiz virgül dört ile geliyor. Her zaman yüzde dokuz civarı çıkarlardı fakat ilk defa iki bin yirmi üç seçimlerinin oyunun altında çıkmışlar. Milliyetçi Hareket Partisi yüzde yedi seçim barajının tam sınırında. Milliyetçi seçmenin çözüm sürecine olan tepkisi ve ekonomik sorunlardan dolayı İyi Parti ve Zafer Partisi'ne oy kayması var. Ardından yüzde dört virgül dokuzluk oy oranıyla İyi Parti var. Şu an için Milliyetçi Hareket Partisi'nden kopanlar ve seküler milliyetçi seçmenlerden oy alıyor. Ama bu ankette beklenenden biraz daha az oy almış. Ardından Zafer Partisi yüzde üç virgül üç ile geliyor. O da tıpkı İyi Parti gibi beklenenden az çıkmış. İki parti de meclise girmek istiyorsa ittifak yapmak zorunda. Yeniden Refah Partisi yüzde üç oy almış gözüküyor. Adalet ve Kalkınma Partili muhafazakar seçmenlerden bir oy kayması var. Anahtar Parti yüzde iki virgül yedi çıkmış. Anahtar Parti şu anlık seçim yardımı barajı olan yüzde üçün etrafında dolanıyor. Son olarak TİP var. iki bin yirmi üçe göre oyları hala aynı. Bu kısımda ise anket sonucunda oluşan haritayı gözlemliyoruz. Bu kısımda da anket sonucunda oluşan milletvekili dağılımını inceliyoruz. Sizler de bu video hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.